Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar size nasıl 4000 izlenme yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemen uygulamamızı göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci uygulamamız bu. Dolphin tarayıcı. Bunu ben zaten yükledim. Siz de yükleyin. Şimdi ikinci uygulamamız. Arkadaşlar ikinci uygulamamız da bu. Bunu yüklemeniz çok önemli. Bunu yüklemeniz gerekiyor. Şimdi hemen uygulamalarımıza gelelim. Arkadaşlar şimdi Dolphin'e giriliyor. Bir dakika. Arkadaşlar sizde böyle başlayacak. Şimdi buradan arama ve yapın veya URL'e girin diyor. Burada YouTube yazacaksınız. YouTube. Şuraya tıklayacaksınız ilke. Şimdi buraya da kanalınızın adını yazacaksınız. Benim kanalımın adı Serdar YT. O yüzden Serdar YT yazıyorum. Evet şurada. Evet bu. Şimdi nasıl yapılıyor? Şimdi bir tane videonuza geliyorsunuz. Ses kısalım. Evet, bir tane videonuza geliyorsunuz. Sağ üstteki yapboz işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra şurada Tab Reload var. Tab Reload'a tıklıyorsunuz. Sonra buradan her 30 saniye olduğunda yeniliyor. 30 saniye yapıyorsunuz. Her 30 saniye olduğunda arkadaşlar video yeniliyor kendisini. Öyle öyle gidiyor ve hem izlenme kasılıyor hem de izlenme süresi. Burada benim tavsiye ettiğim videonuz 10 dakikaysa yani 10 dakikaysa 5 minutes yapın. 20 dakika falansa 15 minutes yapın. Daha çok izlenme süresi alır ama izlenme az gelir. Yani benim kullandığım 30 saniye. 30 saniye yapıyorum. Her 30 saniye olduğunda yeniliyor. Çok iyi. Yani siz de kullanırsanız beğenirsiniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. İşe yaradı mı? Yani yorumlara baksınlar. Mesela arkadaşlar bir işiniz çıktı. Bir yere bırakın, bu kendi kendine şey yapsın. İzlenme süresi kassın. Bir işiniz varsa. Yani benim işim olduğunda gidiyorum bırakıyorum. Kendi kendine yapıyor. Tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.